5000 lira ver, şunun üstüne çıkayım.
Başlayan fırtına son 40 yılın en şiddetli fırtınasını gördük burada. 20 senedir ben bu limandayım. Böyle bir fırtına görmedim. Eski arkadaşlar da aynı şeyleri söylüyorlar. Tabii bu bir afet ama afette şu iskelelerin halini görüyorsunuz. Böyle mi yapılması gerekirdi? Buradaki balıkçılarımız da zaten ekmeğinin peşinde. Ekmek davasında. Ama maalesef oradaki çekek yerini yok ettiler. Bu limanın gazını alıyordu orası, havasını alıyordu. Burası tam bir cadı kazanına döndü. 25 tane burada balıkçımız var, 25'i de zarar gördü. Son 3 tanesi, 4 tanesi batma tehlikesiyle acil, acil, acil olarak balıkçı barınağına gittiler. Orada tamir görüyorlar. Şimdi de sabahleyin de 3 teknemiz daha gitti. Diğerleri de burada marangozları getiriyorlar.
Batan var mı abi?
Kendi bir tane teknemiz battı burada.
Balıkçıya mı aitti?
Balıkçı, evet.
Hı hı.
Bir tane de fiber tekne battı. Zaten Acar'a çok üzüldük.
Teknesi vardı.
Tur teknesi milli servet olarak bakıyoruz biz onlara. Fırtınada o mendireğimiz yıkılacağını düşündük. Nitekim oradaki taşlar düştü. Bir arkadaşımız o düşen taşların altında fırtına gecesi yaralandı. Yani her halükarda burası tam bir bakıma muhtaç, köhne bir mezarlık oldu artık yani.
Dayı kaçma, dayı kaçma. Daha çok ıslanacaksın. Hadi bırakın. Lanet gelsin.
Ne yaptıysa kurtaramadılar. Çok uğraştılar. Her şeyi yaptılar. Ama olmadı. Ne yaptılarsa olmadı.
Durum burada kötü. Şöyle bayağı bir taşıyor, bayağı bir yükseliyor.
Onun yerinde olsam tramvayın üstünden atlarım.
Giderken dördü
Var mı bir şey bayağı?
Dolu altı ya.
Yok bir Tabasco için ne iş yarıyor? Alarm var.